Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve len tarza ankel yehudu ve len nesara hatta tettebiya milletehum. Kul inne hudallahi vel huda ve littebatu ehvaehum ba'dellezi caeke minel ilmi ma leke minallahi min veliyyin ve la nasir. Ellezine ateynahumul kitabe yetlunehu hakka tilaveti ulaike yu'minune bih ve men yekfur bihi fe ulaike humul hasirun. Ya beni İsrail eskuru nimeti elleti en'amtu aleyküm ve nifadatukum alel alemine. Ve çeku yemen la tezzi nefsün an nefsin şey'e ve la yukbelu minha adlu ve la tenfe'uha şifaatu ve la hum yunsarun. Ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin fetemmehum fetemmehum kâle inni câlike linnâsi imama kâle ve min zürriyeti kâle la yenalu ahdiz zalimine. Ve izcealnel beyte mesabeten linnâsi ve emna ve tehizu min mekami İbrahim'e musalla ve ahidna ila İbrahim'e ve İsmail'e en tahira beyte li taifine ve lakifine ve rükû sucudu. İz kâle İbrahim'i Rabbi cealli haza beleden amine verzuk ehlehu mines semerati men amene minhum billahi vel yevmil ahiri. Kâle ve men kefere fe ümmetihu kalilen sümme açaruhu ila azabin ila azabin nar ve bisel masir. Ve iz yerfe'u İbrahimül kavaide minel beyti ve İsmail Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim. Rabbena ve celna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten leke ve erina menasikena ve tüb aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rabbena ve basfihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yüzekkihim inneke entel azizul hakim. Ve men yergabu an milleti İbrahim'e illa men sefiye nefse ve le kadistafeynahu fid dünya ve innehu fil ahireti lemines salihin. İzkâle lehu rabbuhu eslim kâle eslemtu li rabbil alemin. Ve vassa biha İbrahim'u benihi ve Yakub ya beniyye innallâhe istafa lekümü'd-dîne felâ temutunne illâ mentum müslimun. Em kuntum şühedâe iz hadara Yakubel mevtü İzkâle li benihi mâ ta'budûne min ba'di kâlû na'budu ilâheke ve ilâhe âbâike İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ilahe vahide ve nahnu lehu müslimun. Tilke ümmetun kad halet leha mâ kesebet ve leküm mâ kesebtüm ve lâ tus'elûne ammâ kânû ya'melûn. Sadakallahu lazim. Yüce Allah Bakara suresinin yüz yirmi ve yüz otuz dördüncü ayetler arasında şunları buyurmaktadır. Sen onların milletlerine uyuncaya kadar Yahudi ve Hristiyanlar senden asla hoşnut olmayacaktır. Onlara de ki Allah'ın hidayeti olan İslam doğru yolun ta kendisidir. Sana gelen bunca ilimden sonra eğer onların arzu ve heveslerine uyarsan artık senin için Allah'tan yana ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Kendilerine hitap verdiğimiz kimselerden onu Kur'an hakkıyla okuyanlar var ya, işte onlar onu ger- ona gerçekten iman edenlerdir. Kim de onu inkar ederse işte zarara uğrayanlar onlardır. Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetim ve sizi vaktiyle alemlere üstün tuttuğumu hatırlayın. Öyle bir günden sakınıp korkun ki hiç kimse kimseden yana bir şey ödeyemez. Kimseden fidye kabul olunmaz, hiç kimseye şefaat da fayda vermez ve onlara yardım da edilmez. Hani Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle sınamış, o da onları hakkıyla yerine getirmişti. Ben seni insanlara imam yapacağım buyurdu. İbrahim de soyumdan önderler yap ya Rabbi dedi. O da benim ahdim zalim olan, olanlara erişmez buyurdu. Biz Beyt-i Kabe'yi insanlara sevap kazanma ve güven yeri yaptık. Siz de İbrahim makamından bir namaz yeri edinin. İbrahim ve İsmail'e de ibadet kastıyla Kabe'yi tavaf edenler, ittifaka, ittifaka çekilenler, rükû ve secde edenler için evimi tertemiz yapın diye emretmiştik. Hani o vakit İbrahim demişti ki ya Rabbi burasını emniyetli bir şehir yap. Halkından Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri çeşitli mahsullerle rızıklandır. Cenab-ı Hak buyurdu ki kafir olanı dahi biraz faydalandırır. Sonra onu nankörlüğü sebebiyle cehennem azabına uğratırım. Varacağı yerde ne kötüdür. Hani İbrahim Beytullah'ın temellerini İsmail'le beraber yükseltirken şöyle dua etmişti. Ey Rabbimiz bizden yaptığımız yaptığımızı kabul buyur. Şüphesiz sen bizi hakkıyla işiten ve bilensin. Ey Rabbimiz ikimizi de sana teslim olanlardan kıl. Soyumuzu da sana boyun eğen bir, üm bir ümmet meydana getir. Bize ibadet yer ve usullerini göster. Kusurlarımızı affedip tevbemizi kabul buyur. Çünkü sen tevbeleri çokça kabul eden ve çok çok merhamet edensin. Ey Rabbimiz onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitabı ve hikmeti öğretecek ve onları şirkten ve kötülükten arındıracak bir peygamber gönder. Şüphesiz sen aziz ve hakim, hüküm ve hikmet sahibisin. Kendini bilmeyen ahmaklardan başka kim İbrahim'in dininden yüz çevirir? Hakikat biz onu dünyada peygamberlik için seçtik. O ah- ahirette de şüphesiz iyilerdendir. Rabbi ona hakka teslim ol buyurduğunda o da alemlerin Rabbine teslim oldum dedi. İbrahim de bunu oğullarına tavsiye etti. Torunu Yakup da öyle yaptı ve ey oğullarım şüphe yok ki Allah size dini İslam'ı seçti. Bundan böyle sizler ancak Müslümanlar olarak yaşayıp can verin dedi. Ey Yahudiler, yoksa Yakup'a ölüm geldiği zaman siz orada mı bulunuyor idiniz? O zaman Yakup oğullarına benden sonra ne ibadet edeceksiniz diye sormuş. Onlar da senin ilahın, babaların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan bir tek ilah Allah'a ibadet ederiz. Ve biz yalnız ona teslim olanlarız demişlerdi. İşte onlar İbrahim ve Yakup oğulları böyle bir ümmetti. Gelip geçti onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandığınız da sizedir. Siz onların yapmış olduklarından sorumlu değilsiniz. Amin.